Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. L G S hazırlık sürecine mevsimler ve iklim konusuyla start veriyoruz. Bu videomuzda birinci üniteyi tamamen bitireceğiz ve yeni nesil örnek soru çözümleriyle konuyu pekiştirmenizi sağlayacağız. Arkanıza yaslandınız, kağıdınızı kaleminizi aldınız, haydi başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi dünyanın iki tane hareketi vardı. Birincisi kendi ekseninde yaptığı dönme hareketiydi. Buna günlük hareket diyorduk. Dönme hareketi sonucunda gece gündüz oluşuyordu. Arkadaşlar bu sene mevsimlerin oluşumu kapsamında daha çok dünyanın dolanma hareketi üzerine duracağız. Nedir dolanma hareketi? Dünyanın güneş çevresinde yaptığı harekettir. Arkadaşlar dünya bir turunu üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Yani bir yılda. İşte bu yüzden bu harekete yıllık hareket de diyebiliyoruz. Unutmuyorsunuz, mevsimlerin oluşumundaki birinci etkili faktör dünyanın güneş çevresinde yaptığı dolanma hareketidir. İkinci faktör eksen eğikliği. Unutmayın, dünyanın dönme ekseni yörüngesine dik değil. Şöyle düşünebilirsiniz. Bakın bu dünya A'da yörüngesi. Şöyle güneş sağda kalıyor. Güneş çevresinde turunu atıyor. Ne diyor bize? Dünyanın dönme ekseni bu şekilde yörüngesine arkadaşlar tam olarak dik değil. Hocam peki nasıl? Arkadaşlar dünyanın dönme ekseni biraz daha sağa yatık. İşte bu arada kalan açı eksen eğikliğidir. O da yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır. Ekvatoru bilirsiniz. Dünyayı tam ortadan çevreleyen hayali çizgi. Değerli arkadaşlar, eksen eğikliği aynı zamanda yörünge ile ekvator arasında kalan bu açı olarak da gösterilebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Geometrik olarak bu açılar birbirine eşittir. Evet, şimdi eksen eğikliği sonucunda ortaya çıkan durumları beraberce konuşalım. Değerli arkadaşlar, eksen eğikliği sayesinde aynı zaman diliminde farklı yarım kürelerde farklı mevsimler yaşanmış oluyor. Yani bakın şurası ekvator, üst kısım kuzey yarımküre, alt kısım güney yarımküre. İşte eksen eğikliği sayesinde ne oluyormuş? Kuzey yarımkürede örneğin yaz mevsimi yaşanıyorken güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyormuş. Yani tam tersi oluyor. Şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Kuzey yarımkürenin tamamında sonbahar mevsimi yaşanırken güney yarımkürenin tamamında ilkbahar mevsimi yaşanır. İşte bu farklılığı ortaya çıkaran şey eksen eğikliğidir. Devam edelim. Yıl içerisinde gece gündüz süresinin değişimini de yine eksen eğikliğine borçluyuz. Bildiğiniz gibi yaz mevsiminde gündüzler gecelerden daha uzun olur. Kış mevsiminde ise geceler daha uzun olur. İşte bu değişim de yine eksen eğikliği sayesinde gerçekleşir. Evet, yine önemli bir madde. Değerli arkadaşlar, bir noktaya güneş ışınlarının yıl içinde düştüğü açı değişir. Şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela okulun bahçesinde bir nokta belirlediniz. Her gün saat öğlen on ikide o noktaya güneşin düştüğü açı değişiklik gösterir. İşte bu sayede o noktaya yıl içerisinde güneş ışınlarının bıraktığı enerji değişiklik gösterir. Daha da açalım konuyu.
Bir yüzeye güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla geliyorsa arkadaşlar fazla enerji bırakıyor. O bölgeyi çok ısıtıyor. İşte bu durumda o bölgelerde yaz mevsimi yaşanmış oluyor. Eğer güneş ışınları bir bölgeye eğik açıyla geliyorsa bıraktığı enerji miktarı düşük oluyor. O bölgeyi çok fazla ısıtamıyor. Dolayısıyla arkadaşlar kış mevsimi yaşanıyor. Toparlayacak olursak eğer kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyorsa bu ne demektir? O bölgeye güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla gelir. Eğer arkadaşlar kış mevsimi yaşanıyorsa bu şu anlama gelecek. Güneş ışınları eğik açıyla geliyormuş. Gördüğünüz gibi güneş ışınlarının düşme açısı değişiyor. Buna bağlı olarak yıl içerisinde cisimlerin gölge boyu değişir. Bu da yine eksen eğikliğinin sonuçlarından biridir. Evet, şimdi dünyanın farklı konumlarında mevsimlerin nasıl değiştiğini beraberce inceleyelim. Ne demiştik arkadaşlar? Güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla geldiğinde o bölgeye daha fazla enerji bırakıyordu. O bölgeyi daha çok ısıtıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar orada yaz mevsimi yaşanıyordu. Bakın dünya bu konumdayken kuzey yarımküreye güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla geliyor. Dolayısıyla dünyanın bu konumunda kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Her zaman tam tersi oluyordu. O zaman güney yarımkürede kış mevsimi yaşanacak. Sizler mevsimlerin hangi sırada gittiğini biliyorsunuz. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Şimdi kuzey yarımkürede yazdan sonra hangi mevsim gelecek? Sonbahar. Ardından kış, sonra ilkbahar. Kural aynı bakın. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. E tamam, o zaman mesele bizim için bitmiştir. Biz şunu da biliyoruz. Farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanıyor. Yani kuzey yarımküre kışı yaşıyorsa güney yarımküre yazı yaşayacak. Şunu da söyleyebilirsin. Hocam zaten bu konumda güney yarımküreye güneş ışınları bakın dik ve dike yakın açıyla geliyor. Bu da bize yine yaz mevsiminin yaşanacağını gösterecektir. Buraya baktınız, kuzey yarımküre sonbahar, o zaman güney yarımküre ilkbahar oldu. Burada kuzey yarımküre ilkbahar, demek ki güney yarımküre sonbahar olacak. Mesele bu kadar kolay arkadaşlar. Hemen bunu kutlayabilirsiniz çünkü konuyu anladınız. Geçiyoruz tarihlere. Şimdi kuzey yarımküre deyince hemen kendi ülkemizi düşüneceğiz. Türkiye'de arkadaşlar yaz mevsimi hangi ayla başlar? Haziran ayıyla. O zaman bu konumda tarih yirmi bir Haziran oluyor. Sonbahar aylarını hatırlayın. Eylül, Ekim, Kasım. Demek ki sonbahar mevsimi bizde Eylül ayında başlıyor. İşte arkadaşlar bu konumun tarihi de yirmi üç Eylül olacak. Kış mevsimi Aralık ayında başlar. Dolayısıyla burası da yirmi bir Aralık olur. İlkbaharda Mart'ta başladığına göre burası da yirmi bir Mart olacak. Bakın hepsi yirmi bir, sadece Eylül yirmi üç. Bu birazcık uyuzluk yapmış. Evet, tarihleri de hallettik. Şunu da aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık. Bunlar gün dönümü tarihleri.
Yani bu tarihlerden sonra gündüz süresi uzar veya kısalır. Kısacası gün döner. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerimiz var. Bunlar da gün eşitliğinin yaşandığı tarihler. Yani on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanıyor. Şimdi bu tarihlerle alakalı ayrıntılı olarak konuşalım. Öncelikle yirmi bir Haziran'la başlıyoruz. İfade edeceğimiz özellikler kuzey yarımküre için geçerli. Güney yarımkürede tam tersi yaşanacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üst taraf kuzey yarımküreydi, alt taraf güney yarımküreydi. Bizim ülkemiz neredeydi? Kuzey yarımkürede bulunuyordu. Şimdi tarihimiz yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. Ve unutmuyorsunuz, yılın en uzun gündüzü yaşanıyor. Aynı zamanda yılın en kısa gecesi de diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz zaten yaz mevsimlerinde gündüz süreleri gece sürelerinden daha uzun oluyor. Fakat şuraya çok dikkat etmenizi istiyorum. yirmi bir Haziran'da yılın en uzun gündüzü kuzey yarımkürede yaşandı. Bundan sonra artık gündüz süresi uzayamaz. Neden? Çünkü biz zaten yılın en uzun gündüzünü yaşadık. O zaman ne diyebiliriz? yirmi bir Haziran'dan sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalır, geceler uzar. Bunu asla unutmuyorsunuz. Hocam güney yarımkürede ne olur? Tam tersi demiştik. Yani kış mevsimi yaşanır. Yılın en uzun gecesi yaşanır. Bu tarihten sonra gündüzler uzar, geceler kısalır. Yani burada gördüğünüz ifadelerin tam tersi güney yarımküre için geçerli olur. Evet, yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesine arkadaşlar güneş ışınları tam doksan derecelik açıyla geliyor. Bunu da aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Geçiyoruz yirmi bir Aralık tarihine. Yine bildiğiniz gibi Aralık ayı kuzey yarımkürede kış mevsiminin yaşandığı bir aydır. Dolayısıyla arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmış olacak. Aynı zamanda bu tarihte yılın en uzun gecesi yaşanıyor. Bir diğer tabirle yılın en kısa gündüzü de diyebilirsiniz. Bakın süper bir uyku çekebiliyorsunuz. Yılın en uzun gecesi. Yılın en uzun gecesini yaşadığımıza göre artık geceler uzayamaz. Çünkü eğer geceler uzamaya devam etseydi bu tarihte ne yapamayacaktık? En uzun geceyi yaşayamayacaktık. O zaman mantıksal olarak şunu söyleyebiliriz. En uzun geceyi yaşadık. Bu tarihten sonra geceler kısalacak, gündüzler uzayacak. O zaman güney yarımküre için de bunun tam tersi olacak. Bakın güney yarımkürede yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimi yaşanıyor. Yılın en uzun gündüzü yaşanıyor ve bu tarihten sonra geceler uzuyor, gündüzler kısalıyor. Yani güney yarımküre için de bu ifadelerin tam tersini düşündük. Şimdi tarihimiz yirmi bir Aralık. Bu tarihte güney yarımküre yaz mevsimini yaşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine dik açıyla gelmiş olacak. Hocam ben dönencelerin yerlerini karıştırabiliyorum diyorsan şöyle bir mantık yürütebilirsin. Altta Oğlak var, üstünde yengeç var. Yani yengeç dönencesine Haziran ayında yirmi bir Haziran'da güneş ışınları dik gelecek.
Oğlak dönencesinde de arkadaşlar altta bulunduğu için yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları dik açıyla gelecek. Hiçbir şekilde ezberlemeye gerek yok. Evet, şimdi de yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerine bakalım. Bu tarihlerde hangi yarım kürede hangi mevsimin yaşandığını biliyorsunuz. Bakın bu konum yirmi bir Mart tarihiydi. Bu konum ise yirmi üç Eylül tarihiydi. Bizde Mart ayı ilkbahar ayıdır. Yani kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanır. Hemen tam tersini düşündün. Güney yarımkürede demek ki bu tarihte sonbahar mevsimi yaşanacaktır. Eylül ayı arkadaşlar bizde bir sonbahar ayı. Dolayısıyla kuzey yarımküre sonbahar yaşar, güney yarımküre ise ilkbaharı yaşar. Bu kadar basit. Unutmuyorsunuz yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihleri gün eşitliği tarihleri. Dünyanın her yerinde arkadaşlar on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanır. Yani buna ekinoks adını veriyoruz. Öğle vaktinde güneş ışınları bu tarihlerde tam ekvatora dik açıyla düşer. Yani herhangi bir dönence muhabbetine bu tarihlerde girmeyeceksiniz. Nereye dik açıyla düşüyormuş? Ekvatora. Bunları aklınızdan çıkarmayın. Evet, ünitemizin birinci kısmı bitti. Geçiyoruz ikinci kısma. Öncelikle hava olayları ve iklim diyoruz. Sevgili gençler, hava olaylarından bahsederken daha çok yağmurlu, karlı, sisli ve rüzgarlı gibi kavramlar kullanılır. İklimden bahsederken daha geniş kavramlar kullanıyoruz. Sıcak, soğuk, kurak ve yağışlı gibi. Evet, hava olayları kısa süreli olarak gerçekleşiyor. Yani sabah kalktığında hava yağmurluyken öğlene doğru arkadaşlar hava güneşli olabiliyor. Ama iklim uzun yıllar boyu devam ediyor. Hava olaylarında değişkenlik fazla. Biraz önce örneğini vermiştik. Yani bir gün içerisinde süreklilik arz eden bir değişiklik oluşabiliyor. Fakat iklim arkadaşlar çok fazla değişkenlik göstermiyor. Uzun yıllar boyunca kendi kararlılığını koruyor. Bu yüzdendir ki hava olayları tahmini oluyor arkadaşlar. Yani tutmayabiliyor tahminler ama iklim daha çok kesinlik bildirmiş oluyor. İklimin belirlenmesi için bir bölgede otuz otuz beş yıllık bir araştırma yapmak gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, hava olayları dar bir alanda etkili olurken iklim arkadaşlar daha geniş bir bölgede etkili oluyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Mesela Sakarya'da yarın sabah sis bekleniyor. Bakın Sakarya dar bir alan ama iklimden bahsedelim. İç Anadolu bölgesi yazın sıcak ve kurak, kışın soğuk ve yağışlıdır. Gördüğünüz gibi geniş bir alandan bahsettik. Bu farkı unutmayın. Hava olaylarıyla alakalı çalışma yapan bilim dalı meteorolojidir arkadaşlar. Bu alanda çalışma yapan bilim insanlarına ise meteorolog adı verilir. Loji ile bitiyorsa bilim dalı, logla bitiyorsa bilim insanı. İklimle alakalı çalışma yapan bilim dalı klimatoloji oluyor. Bununla alakalı çalışma yapan bilim insanlarına ise klimatolog adı veriliyor.
Ve son olarak ülkemizdeki iklim çeşitlerinden şöyle yüzeysel olarak bahsedelim. Nedir bunlar? Akdeniz iklimi, karasal iklim ve Karadeniz iklimi. Akdeniz iklimi yazları sıcak, kışları ılık geçiyor. Bitki örtüsü ise arkadaşlar maki. Karasal iklimin bitki örtüsü bozkır, yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve yağışlı oluyor. Karadeniz ikliminde ise dört mevsim yağış var. Bitki örtüsünü ise ormanlar oluşturuyor. Şimdi hava olaylarına şöyle yakından birlikte bir bakalım. Değerli arkadaşlar, hava olaylarının oluşmasında sıcaklık, basınç ve nem gibi faktörler etkili oluyor. Nem nedir arkadaşlar? Havadaki su buharıdır. Evet, şöyle hava olayı örneklerine baktığımızda yeryüzünden yükseklerde, daha yukarılarda yağmur, dolu ve kar oluşabiliyor. Havadaki su buharı yani nem soğuk bir tabakayla karşılaştığında gaz halden sıvı hale geçiyor. Bu durumda arkadaşlar yağmur oluşuyor. Eğer soğuk bir tabakayla karşılaşıp aniden donarsa dolu oluşuyor. Kar için ne diyeceğiz? Yavaş yavaş donup kristalleşmesi durumunda oluşur diyeceğiz. Evet, bunlar yeryüzünden daha yukarılarda oluşuyor. Yeryüzüne yakın noktalarda ise kırağı, çiğ ve sis oluşuyor. Değerli arkadaşlar, soğuk gecelerde havadaki nem yani su buharı gaz halden doğrudan katı hale geçer ve bu şekilde bembeyaz bir kar tabakası gibi cisimlerin üzeri kaplanır. İşte buna kırağı adını veriyoruz. Eğer havadaki su buharı soğumayla birlikte cisimlerin üzerinde yoğunlaşıyorsa, yani gaz halden sıvı hale geçiyorsa buna ise çiğ adını veriyoruz. Havadaki su buharı yeryüzüne yakın noktalarda havada asılı kaldıysa sis oluşur. Bu şekilde arkadaşlar görüntü kısıtlanmış olur. Evet, hava olaylarının oluşumuyla alakalı da bilgimizi verdik. Şimdi geçiyoruz rüzgarın oluşumuna. Burası önemli, dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yeryüzünün şu sol tarafındaki bölge sıcak bir bölge olsun. Sağ tarafı ise soğuk bir bölge olsun. Dikkatle dinleyin. Bakın, sıcak bölgede hava moleküllerinin sıcaklığı artmaya başlar ve tanecikler birbirinden uzaklaşır. Tanecikler birbirinden uzaklaşmaya başladığında yoğunlukları ne olur? Azalır. İşte bu yüzden bu bölgede tanecikler yükselmeye başlar. Yani sıcak bölgede ne yaptı taneciklerin? Yoğunluğu azaldı ve yükseldi. Sırtımızdan yük kalktı gibi düşünebilirsiniz. İşte arkadaşlar bu bölge artık alçak basınç alanı olmuş oluyor. Tekrarlıyorum. Bakın burada çok fazla hata yapılıyor ama Derslike tayfası bunu kaçırmayacak. Değerli arkadaşlar, bu bölge sıcaktı. Sıcak olduğu için havadaki tanecikler ne oldu? Birbirinden uzaklaştı. Yoğunlukları azaldığı için de yükseldi. Yani hava yükselici hareket yapıyor diye hemen buraya yüksek basınç alanı diye atlamayacaksınız. Sanki sırtınızdan bir yük kalkıyor gibi düşüneceksiniz. Bu bölgedeki tanecikler ne yaptı? Yukarı gitti. Yani bu bölge birazcık rahatladı. Sırtımıza binen yük azaldı. Dolayısıyla burası Alçak basınç alanı oldu. Bakın soğuk bölgede ne olacak? Sıcak bölgede tanecikler uzaklaşıyorsa soğuk bölgede tanecikler birbirine yaklaşacak. Dolayısıyla yoğunlukları artacak. Yoğunluğu azaldığında yükseliyorsa, yoğunluğu arttığında bu bölgede tanecikler arkadaşlar alçalmaya başlayacak. Dolayısıyla bakın sırtımıza yük biniyor. Yani şöyle düşünme. Hocam hava alçalıcı hareket yaptı. E burası alçak basınç alanı demeyeceksin. Sırtına yük bindi gibi düşüneceksin. Dolayısıyla bakın buradaki basınç arttı arkadaşlar. Yani soğuk bölgede hava alçalıcı hareket yapar ve burası yüksek basınç alanı olur. Lütfen bu konuda yanlış yapmayın. Her zaman rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. Tekrarlıyorum, rüzgarın yönü yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olur arkadaşlar. Bunu da aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Sıcak bölgede nem oranı fazla olur. Soğuk bölgede ise arkadaşlar nem oranı diğer kısma göre daha az olacaktır. Yine çok karıştırılan bir nokta, alçak basınç alanında hava yükselici hareket yaptığı için arkadaşlar burada bulutlanma oluyor ve yağış ihtimali ortaya çıkıyor. Yani yüksek basınç alanında yağış beklemeyeceksin. Nerede bekleyeceksin? Alçak basınç alanında. Neden? Çünkü hava yükseldi, bulutlanma oluştu. Beraberinde yağış meydana gelebilir. Yüksek basınç alanında hava alçalıcı hareket yaptığı için bulut yok. Yani hava açık. Dolayısıyla bu bölgede arkadaşlar güneşi görebilirsiniz. Yani soğuk olması güneşin görünmeyeceği anlamına gelmez. Lütfen böyle saçma yorumlar yapmayın. Evet, bunu da anladınız. Hiçbir problem yok. Gayet mutlusunuz. Hemen bunu da kutlayabilirsiniz. Timsah yürüyüşü yapın veya hemen yatağın üzerinde zıplayın, hoplayın, dans edin. Bunlar sizin tercihiniz. Arkadaşlar ikinci kısmın son bölümüne geçiyoruz. Nedir burası? Küresel iklim değişiklikleridir. Şimdi burayı şema üzerinde göstereceğim. Çok pratik bir şekilde olayı kavrayacaksınız. Yine dikkatle beni dinliyorsunuz. Değerli gençler, bildiğiniz gibi fabrikaların, sanayilerin ve otomobillerin artmasıyla havaya salınan karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit veya metan gibi gazların oranı artık bayağı bir arttı. İşte bu gazlara sera gazları adını veriyoruz. Bu gazların çok farklı bir özelliği var. Bunların tutuculuk oranları çok yüksek arkadaşlar. Sera gazları bu özelliklerinden dolayı sera etkisini ortaya çıkarıyor. Hocam sera etkisi ne? Arkadaşlar sera etkisi şu. Güneş ışınları normalde yeryüzüne çarptıktan sonra uzaya geri dönmesi lazım. Ama bu gazlar ne yapıyor? Güneş ışınlarını atmosferde tutuyor ve arkadaşlar yeniden dünyaya yansımasını sağlıyorlar. Yani uzaya çıkmasına izin vermiyorlar. Dolayısıyla yeryüzünün ısınma oranı da artıyor. Yani burada kapalı bir havza oluşuyor gibi düşünün. Bir sera oluşuyor gibi düşünün. Dolayısıyla arkadaşlar bu sera gazları ne yaptı? Sera etkisi oluşturdu. Güneş ışınları atmosferi terk edemediler. Daha fazla ısı enerjisi bıraktılar. Dolayısıyla bu durumun sonucunda küresel ısınma ortaya çıktı. Yani dünyanın sıcaklık ortalaması arttı. Gayet basit değil mi?
Küresel ısınma sonucunda arkadaşlar ne olacak? Kuraklık artacak, buzullar eriyecek, deniz seviyeleri yükselmeye başlayacak ve arkadaşlar bunun beraberinde de küresel iklim değişiklikleri ortaya çıkmış olacak. Küresel iklim değişikliği beraberinde ne getirebilir? Çok farklı meteorolojik olayların yaşanması, çok ciddi arkadaşlar yağışların yaşanması, bir bölgede beklenen iklim özelliklerinin görülmemesi gibi tüm insanlığı, tüm canlılığı etkileyen olumsuz durumların ortaya çıkmasına neden olacaktır. Bu bilgiler de yine aklınızdan çıkmaması gereken bilgiler. Evet, birinci ünitemizi bitirdik. Şimdi hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Örnek soru çözümlerine geçiyoruz. Buralar önemli. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz mevsimlerin şu dünyanın konumlarına göre belirlenmesine yönelik güzel bir soru. Evet, beraberce çözelim. Ne demişiz? Dünyanın K ve L konumları ile ilgili hangi ifadeler doğrudur? Şimdi size bir ipucu vereceğim. Bu ipucunu kullanarak K ve L konumlarında hangi mevsimlerin yaşandığını rahatlıkla belirleyeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, dümdüz bir çizgi çiziyorsunuz. Ardından kuzey ve güney kutup noktalarını belirliyorsunuz. Bakın burası kuzey kutup noktası, burası güney kutup noktası. Hangisi güneşe daha yakın? Gördüğünüz gibi kuzey kutup noktası bu çizginin sağında kaldı. Yani güneşe daha yakın. O zaman bu noktada yaz mevsimi yaşanıyor. Yani kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Dolayısıyla güney yarımkürede de ne olacaktır? Kış mevsimi yaşanacaktır. Gayet basit. Aynı mantıkla bakın kuzey kutup noktası güneşe daha yakın. O zaman kuzey yarımküre yaz mevsimini yaşar. Güney yarımküre ise kış mevsimini yaşayacaktır. Aynı mantıkla bu konuma baktığınızda gördüğünüz gibi bu sefer güney kutup noktası daha yakın. Yani güney yarımküre yaz mevsimini yaşıyor. Her zaman tam tersi oluyordu. Güney yarımkürede yaz mevsimi ise kuzey yarımkürede kış mevsimi olacak. Geçiyoruz tarihlerin belirlenmesine. Kuzey yarımküre yaz mevsimi. Ne olacak? Kendi ülkemizdeki gibi düşündük. yirmi bir Haziran olacak. Kuzey yarımküre kış mevsimi. Tabii ki yirmi bir Aralık. Evet, ifadelere baktığımızda K konumunda yani şurada güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır demiş. Hayır arkadaşlar, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır. bir gitti. ikiye baktım. K L aralığında yani şurada kuzey yarımkürede gündüzler kısalır diyor. Değerli arkadaşlar, K L aralığında yani tam K konumunda yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yılın en uzun gündüzü yaşanır. Bundan sonra gündüzler ne olması lazım? Kısalması lazım. Çünkü zaten en uzun gündüzü burada yaşadın. Bundan sonra artık gündüzler uzayamaz. Dolayısıyla gündüzler kısalır. iki doğru. üçe baktığınızda L konumunda şurada güneş ışınları Oğlak dönencesine dik açıyla gelir demiş. Şimdi arkadaşlar L konumunda kim yaz mevsimini yaşıyor? Güney yarımküre. Yani güneş ışınları buraya dik gelebilir. Altta hangi dönence vardı? Oğlak vardı. Dolayısıyla L konumunda güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine güneş ışınları dik açıyla gelecektir. üç doğru oldu. Cevabımız iki ve üç yani D seçeneği.
Evet, şimdi çok şık iki tane yeni nesil sorumuz var. Dikkatle dinliyorsunuz. Karalar denizlere göre daha çabuk ısınır ve soğur. Buna bağlı olarak gece ve gündüz vakitlerinde rüzgar birbirine göre ters yönde eser. Bu bilgiyi sizler için biraz daha açıklayayım. Değerli arkadaşlar, karalar denizlere göre çok daha hızlı bir şekilde ısınıp soğuyor. Denizler geç ısınıyor ama geç soğuyor. Buna bağlı olarak gün içerisinde sıcak ve soğuk alanlar değişiyor. Yani alçak ve yüksek basınç alanları yer değiştiriyor. İşte bu yüzden gündüzleri rüzgar denizden karaya doğru eserken gece ne oluyor? Karalardan denizlere doğru esmiş oluyor. Ne demiş bize soruda? Gündüz vakti K ve L bölgeleriyle ilgili hangi ifade yanlıştır diyor. Şöyle baktığımızda gündüz vakti güneş parlıyor. Ne olacak? Karalar hızlı bir şekilde sıcaklığını arttıracak. Yani denizlere göre daha sıcak olacak. Soğuk bölgede hava molekülleri arkadaşlar birbirine yaklaştı. Yoğunluğunu arttırdı ve alçalıcı hareket yaptı. Sırtımıza yük binmiş gibi düşündük. Yani buradaki basınç zamanla arttı. Dolayısıyla burası yüksek basınç alanı oldu. Bu bölge sıcaktı. Tanecikler birbirinden uzaklaştı. Yoğunluğu azaldığı için de yükseldi. Sırtımızdan yük kalktı, rahatladık. Yani buradaki basınç azaldı. Ne diyeceksin? Alçak basınç alanı diyeceksin. Bakın bu videoda birlikteysek sizin Bakın bu videoda birlikteysek sizin bir farkınızın olması lazım. Lütfen burayı yanlış yapmayın. Yüksek basınç alanında tekrarlıyorum, hava yükselici hareket yapmaz. Ne yapar? Alçalıcı hareket yapar. Alçak basınç alanında ise hava yükselici hareket yapar. Ne demiştik? Her zaman rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. Yani gündüz vakti rüzgar ne olacak? Denizden karaya doğru esmiş olacak. Şimdi bakalım ifadelere. K bölgesi yüksek basınç alanında yer alır. Evet, K bölgesi yüksek basınç alanı. A doğru. Rüzgar K'den L'ye doğru eser. Evet, o da doğru. Biraz önce bunu da bulduk. C'ye baktık. K bölgesindeki hava molekülleri alçalıcı hareket yapar. Arkadaşlar K bölgesi yüksek basınç alanı. Burada yükselici hareket yapmaz. Ne yapar? Alçalıcı hareket yapar. Dolayısıyla C doğru oldu. L bölgesinde bulutlanma ve yağış olayları görülmez demiş. L bölgesi alçak basınç alanı. Burada hava yükselici hareket yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bulutlanma olur. Beraberinde yağış görülür. Yani D yanlıştır. Son sorumuza geçiyoruz. Yine çok güzel bir soru. Avustralya'da bulunan Ahmet Bey yirmi bir Haziran günü altıda uçağa binmiş ve üçte Çin'e ulaşmış. Bakın burada güney yarımküreden kuzey yarımküreye geçiş yapmış. Buna göre diyoruz hangi ifadeler doğrudur? Şimdi tarihimiz arkadaşlar yirmi bir Haziran. Kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanıyor? Tabii ki kendi ülkemiz gibi düşündük. Yaz mevsiminin yaşandığını belirledik. O zaman güney yarımküre tam tersi olacak. Yani kış mevsimini yaşayacak. Bunları belirledik.
Bire baktığımızda Ahmet Bey Avustralya ve Çin'de aynı mevsimin yaşandığını fark eder diyor. Sabah altıda uçağa bindi, aynı gün içinde Çin'e ulaştı. Dolayısıyla arkadaşlar yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz yaşanıyor, Güney Yarımküre'de kış yaşanıyor. Aynı kış yaşanıyor. Do- kış yaşanıyor. Aynı mevsimin yaşandığını fark edemez. Ne olur burada? Yarımküre değiştiğine göre mevsim de değişir. Bir yanlış oldu. Günün aynı saatinde güneş ışınları Çin'e daha eğik açıyla gelir demiş. Arkadaşlar Çin'de yaz yaşanıyorsa buraya güneş ışınları daha eğik değil daha dik açıyla gelir. Dolayısıyla burası daha fazla ısınır. Yani yaz mevsimi yaşanmış olur. iki yanlış oldu. üçe baktınız. Çin'deki gündüz süresi Avustralya'dakine göre daha uzundur demiş. Yaz mevsiminin yaşandığı yerlerde gündüz süresi gece süresinden uzundur. Kış mevsiminin yaşandığı yerde ise gece süresi daha uzundur. Dolayısıyla arkadaşlar Çin'de yaz mevsimi yaşandığına göre gündüz süresi gece süresinden daha uzundur. Dolayısıyla Avustralya'ya göre daha uzun bir gündüz yaşanacaktır. Hatta şunu söyleyebiliriz. Tarihimiz yirmi bir Haziran olduğuna göre Çin'de yılın en uzun gündüzü yaşanır. Avustralya'da ise arkadaşlar yılın en uzun gecesi yaşanır. Yani her türlü Çin'de gündüz süresi Avustralya'ya göre daha uzundur. üç doğru. Cevabımız yalnız üç olacaktı. Değerli öğrenciler, dersimizin sonuna geldik. Umarım verimli olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz. Hepinize başarılar dilerim. Diğer derste görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.